Merhabalar, ben Avukat Erdal Maya. Bu buluşmamızda satış işlemi üzerine birkaç söz söylemek istiyorum. Bir taşınmaz üzerindeki ortaklığın satış yoluyla giderilmesine sulh hukuk mahkemesince karar verildiğinde bu karar kesinleştikten sonra satış aşamasına geçilebilmektedir. Davanın taraflarından herhangi biri kesinleşen karara dayanarak mahkemeye başvurup dosyanın satış memurluğuna gönderilmesini isteyebilir. Taşınmazın satışı kararı veren sulh hukuk hakiminin görevlendirdiği bir memur tarafından yapılabilir. Bu mahkemenin yazışları müdürü olabileceği gibi zabıt katibi veya o yerdeki icra müdürü de olabilir. Mahkeme bunlardan birini satış memuru olarak görevlendirir. Başvuran kişi satış memurluğuna yatırması gereken tutarı öğrenerek yatırmak durumundadır. Satış memuru ise ilk iş olarak kendisine gelen kararda bir kesinleşme şerhi bulunduğunu kontrol etmelidir. Yapılacak satış dava sırasında yapılan keşifte belirlenen değer üzerinden gerçekleşmemektedir. Satış memuru yeni bir değer belirleyerek bu değeri taraflara tebliğ eder. Değer tespiti yapılırken taraflara, yani davalılara, davacılara gereğinden fazla yük yüklenmemesine özen gösterilmelidir. Örneğin, gerekmediği halde satış memurunun değer belirlemesinde yanında bir mübaşir götürmesi adalet müfettişlerince eleştirilmiştir. Davanın tarafları satış memurunun belirlettiği değere dava açmak suretiyle itiraz etmek olanağına sahiptirler. Taşınmazın değeri kesinleştiğinde bu kez satış işlemi için gerekli giderler yatırılmak zorundadır. Bu da tamamlandığında satış memuru bir satış günü belirleyerek satış gününü taraflara ve taşınmaz üzerinde hakkı bulunanlara ve herkese duyurur.
Eğer birden fazla taşınmazın satışı söz konusuysa her birinin satış saatinin ayrı ayrı gösterilmesi gerekir. Yapılacak açık arttırmada taşınmaz için belirlenen değerin en az %50'si ve satış masrafları alıcılar tarafından önerilmelidir. Bu gerçekleşirse satış yapılır. Eğer böyle bir öneri gelmezse taşınmaz ikinci kez satışa çıkarılır. Bu kez de yine değerinin %50'si ve satış masraflarının teklif edilmesi şarttır. Satış masraflarının %50'si, satış masrafları ve taşınmaz değerinin %50'si önerildiğinde satış gerçekleşir. İkinci kere yapılan bu satış işleminde de satış gerçekleşmezse satış düşer. Taşınmazı satın alan kişi vaat ettiği tutarı 10 gün içinde yatırmak zorundadır. Bu da yerine getirilip satış tamamlandığında satış memuru bir sıra cetveli yapar. Varsa hak sahiplerine hakları öder. Geri kalan tutarı mirasçılara veraset ilamındaki oranlarına göre gönderir. Burada belirli bir süre satış bedelinin bankada durması söz konusu olacağından satış memuru mirasçılarının haklarını gözetmek amacıyla bu bankada tutulan paraya bankaca bir gelir ödenmesine dikkat etmelidir. Bu tür işleme ihtiyacı olan yurttaşlarımızın bir avukat yardımından yararlanmalarının yararı olacağı, yerinde olacağı kanısındayım. Hepinize saygılar sunarım.